Do you want to swim?
Yeah.
<laughs> But naked.
Çok güzel.
Bugün yüzeceğiz. Ama kayığın üstünde.
Rock, paper.
Okay.
Yeah.
Titanic bro.
Oh my God. We are broken. Korea National Geographic in Jeju. <laughs> Oh man.
Whoa, whoa, whoa.
Oh no, don't move, don't move.
영어로 잘했어요. Denizin tadına bakıyor. <laughs> 안녕하세요. Evet, kanyonun her yerinde böyle yerler mevcut. Buralardan kanyona gidip binmeseniz bile etrafta izleyebiliyorsunuz. Evet, serinlemeniz için. Ah, serinleyerek gitmek çok başka bir şey. You nervous? No?
No.
Do you want to swim?
Yeah.
<laughs> But naked. Bugün yüzeceğiz. Ama kayığın üstünde.
Ah. Take photo, please. Take photo.
Kimin o?
It's to heaven.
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 <laughs> Ah, so good.
Yeah.
Orange juice really, really so good.
Mm. I'm gone.
I think we sleep here.
Yes. Çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Komando yeleklerimizi giydik ve hazırız. Gidiyoruz. <laughs> You same the FBI.
FBI?
FBI. <laughs>
Oh, no here.
여기 빨간색 조끼는 흰색, 노란색 배 타실 거고 검은색 조끼는 빨간 배 타십니다.
Right, yeah, first.
오른쪽, 왼쪽. 지금 왼쪽. Ah.
Okay, come on.
You like that?
Yeah.
Ah, very.
How do you feel?
Not so much here.
Ah,
How do you feel?
yes.
Vallahi nasıl hissedeyim işte. Harika. Wonderful. Ah, so good activity. I like that. <laughs> Ah, I like that. So good. İşte böyle gelip buralarda aktivite olarak böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Tabii ıslanarak. <laughs> Ama çok güzel, böyle çok farklı yerler var Jeju'da. Eğer Google Map'ten bakarsanız birçok yerin bayraklı şekilde fotoğrafları var. Oraya tıkladığınızda birçok yeri keşfedebilirsiniz. Ama burada araba kesinlikle geçerli. Rent-a-car'lar burada çünkü çok pahalı. Eğer arabanız varsa Kore'den gemiyle buraya gelebiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Ben tabii bilmiyordum. Ben sadece uçak olduğunu biliyordum. Kendisi hemen halletti. Biliyor bu işleri. Çok fazla aktivite yapılacak yer var burada. Yani Jeju'ya özel çok güzel yerler var. Özel şekilde yapılmış. Hepsini gidip görmeye çalışıyoruz zaman yarattıkça. Genellikle guest house'larda kalıyoruz çünkü çok uygun. Bu şekilde geçiyor. Çok eğlenceli. <laughs> Burada birçok kişi böyle şeyleri yapamadığı için genellikle, çünkü burası bir yazlık ada, island. Buralara geldiğinde böyle şeyler yapıp aktivite yapmayı çok seviyorlar. Ve yani bu durumlardan çok fazla kazanıyor buradaki ada sakinleri. Çünkü bu kanoya binmek istiyorsan 20 bin won ödüyorsun iki kişi. Tamam, buraya göre ucuz olabilir ama günlük olarak sanırım 1000 kişiden fazla kişi burada bu aktiviteyi kullanıyor. Nereden baksanız 20 milyon won eder günlük. Müthiş bir para.
Yeah.
Titanic bro.
Oh my God. We are broken.
Kayaya çarptık. Az daha ölüyorduk.
Help me please.
<laughs> Sorry man. I don't see. Is so much big money, you know?
Big money?
Big money. Yeah. 1000 people.
Oh.
Everybody <laughs> pay.
<laughs> Yeah.
You know, my brain is 이렇게 이래요.
Yeah, I think $1 I think.
$13. Wow. Do you want to swim?
Yep, but it's illegal. Korea National Geographic in Jeju. <laughs>
Turn. Everybody see you. Give me. Okay. Talking.
Turkey?
Talk.
Talk?
Yeah.
Hello.
<laughs> Oh man.
No way.
<laughs> Oh no.
Whoa, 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 whoa.
Don't move. Don't move.
<laughs> Yo, Squid Game.
Oh my God. Yeah, no, I don't like.
Okay? Rock, paper, scissors.
<laughs>
<laughs> Rock, paper, scissors.
Okay, I win.
Yeah.
Do you want to talking, bro? You tell anything.
Anything?
How do you feel now?
Yeah, it's cooling.
Really?
Yeah, this spot name is 쇠소깍. Total 5 times.
5 times?
And this place about 3 times.
3 times?
Yeah. But just look around here.
Oh my God.
Yeah. I'm first take kayak. First time. Yeah, yeah.
First time? Ah, you do it first time, kano?
Yeah, I'm just looking.
Ah, just looking in the this way.
Yeah. Right. Whoa, whoa, control, bro.
Oh.
Yes, okay. Yeah.
Eğer bu kanolara binemiyorsanız şu şekilde büyük kanolarda sizi gezdiriyorlar. Bak.
Alright, so we have three meaning. 세, 소, 각. The first letter meaning is a cow. Do you know cow?
Wow.
And middle letter meaning is very
Wow. It's speaking very well.
Wow sir, 영어로 많이 잘했어요.
What did you say?
영어로 잘했어요.
Okay, thank you.
<laughs> Kendisi İngilizce konuşuyor. Ben de dedim ki Korece. Kore, İngilizceniz çok iyi. Şaşırdılar. <laughs> We going to here?
No, no, no.
Why?
End, end, end.
Ah, okay. And why?
Yes.
Why, man?
It's rule.
Rule?
Yes.
You know?
Because this spot is dangerous.
I know. You know rules. Why 있어요? <laughs> Turn to people. Maybe people say hi. 안녕하세요.
말이 먹는 밥. 자, 그 다음에 여러분 닭도 제주가 있어요.
안녕 계세요?
닭을 독이라 그래요. 계란을 제주로 하시죠.
Çok eğlenceli. 재밌어요, bro. Really.
Are you fun?
진짜 재미있어요. 지금 진짜로 이야기해요. Okay?
Yeah, real talking?
<laughs> Do you want the picture?
No?
No? Why?
I'm just looking it's natural.
Natural?
Yeah.
Yeah, so good, bro.
Wow.
Ah, peace. Huzur işte böyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ekrem İmamoğlu da yapmıştı biliyorsunuz. Bu şekilde geziyorsunuz. Haliç'te. Gerçekten böyle şeyler insana gerekli bir durum. Çünkü çok iyi hissettiriyor. Aa, water. Touch the water.
That's water?
No, touch your <laughs> hand.
No, bro.
It's very cold.
Whoa. Different. Let me see.
Yes. Because I think here dark. Sunshine is not coming here. Do you want to swim here?
No.
Why? So many dark?
Yes.
<laughs>
You see. Salt, salt. <laughs> Salt, salt. Salt.
You try again. Evet bakın. Denizin tadına bakıyor. <laughs> Oh my God. Why Korean people don't like salt?
Salt?
Yeah. You know, food.
A food?
For food.
Case by case.
Case by case is all the time change.
Yes. Oh yeah.
Some people don't like, some people like.
Yes.
Ah, really?
My family home doesn't like salt food.
Ah.
Yeah.
We everything eat simple.
Already?
Yes.
Your family is maybe genetical Turkish?
Mm-hmm. Can you take Turkish? <laughs> No.
<laughs> Maybe a little bit.
No.
<laughs>
No way. Maybe Mongolian?
Maybe. Oh man, I feel good. Hiç çalışmasak da sürekli böyle geçsek ya. Para gelse bir yerden. Yani ne bileyim, aktiviteler hep böyle olsa. Sabah kano yap, akşam başka bir şey. Gerçekten çok güzel. Ah, kafam tamamen boşaldı. 8 ay aralıksız çalışıp düşünememe, yani düşünme yetimi kaybetmiştim. Ama şimdi yakaladım. Buldum yani. Wow! I like that.
Come to the Korea in Jeju.
Yeah, Jeju is really so beautiful.
Welcome.
I like that here. Everything is very good here. And the fruit, people, people is smile here. If you want to say hi, everybody say hi. I like that, man. This place really same the little bit heaven. We don't see heaven, but I feel same the heaven. I like that. Thank you so much. Yarı Jejulu oldum diyebilirim. <laughs> Jeju ile ilgili bir sorunuz olursa eğer yorumlarda lütfen paylaşın. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Biz yeni bir guest house'a gidiyoruz. Orada da çekebilirsem video çekmeye devam edeceğim. Yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Annyeong.